Koronavirüs önlemleri çerçevesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Kıbrıs Rum Yönetimi arasında bir yılı aşkın süredir bazıları tamamen kapalı olan, bazılarında da sınırlı geçişlerin yapılabildiği dokuz sınır kapısı yeniden geçişlere açıldı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Kıbrıs Rum kesimi arasındaki dokuz sınır kapısı varılan uzlaşının ardından yeniden açıldı. Koronavirüs önlemleri çerçevesinde başlayan geçişlerde son yedi gün içerisinde yapılmış negatif P C R veya antijen testi sonucunun ibraz edilmesi gerekiyor. Tabii ki bu ibraz edilecek olan belge ise yazılı bir belge olmak zorunda. Geçişlerin bir süre yapılamamasından en fazla etkilenen şüphesiz esnaf oldu. Kapıların açılmasıyla birlikte esnafın yüzü bir nebze olsun güldü.
Şu an on altı ay sonra kapıların açılmasıyla morallerimiz düzeldi. Çünkü on altı aydır kapalıydık. Herhangi bir müşteri potansiyelimiz yoktu. Yerli halk bile buraya gelmiyordu. Şu an mutluyuz bugün. Fakat önümüzde bir on on beş gün güzel bir değerlendirmeler olursa daha da verimli olacağına inanıyoruz. Esnaf olarak, halk olarak giriş çıkışlarda o şeyi yaşayacağımıza inanıyorum.
Sevindik tabii, e, çok sevindik. Çünkü burası turiste bağlı bir e, bölgedir. E, İnşallah temennimiz şudur, her e, bir an önce hastalık e, bu aşılarla beraber biter ve e, daha rahat geçişler olma, olmasını ümit ediyoruz. Şimdi e, mecburi P C R testleri var, hani malum e, hastalıktan dolayı. İnşallah yavaş yavaş düzeleceğini düşünürüm. Daha iyi olacak her şey diye düşünüyorum.
Yani çok eski yoğunluğumuz yok. Ee, buralar eskiden insandan görülmezdi. Ama tabii ki ilk günün verdiği tedirginlik de var insanlarda. Normal karşılamak lazım. Yani düğün sezonunun açılmasıyla bizim e, yoğunluğumuz oluyor her zaman. Şükürler olsun Allah'a.
İleriki günlerde daha iyi olacaktır mutlaka.
Olacağını düşünüyorum, evet. Yani insanlar cesaretlendikçe, çünkü bizim tarafta da vakalar var. Onlar da korkuyor mutlaka. E, Biz de korkuyoruz. Biz aşılanmadık, aşılanmak istiyoruz.
Uzun bir süreçten sonra, bir buçuğa yakın bir süreden sonra kapılar açıldı. Ümitliyiz. Şu şekilde ümitliyiz. Ekonomik canlanmanın, yetkililerin bölgeye daha çok bakmasından yana ümitliyiz. Turistin gelmesinden yana ümitliyiz. Bölgenin kalkınmasıyla ilgili ümitliyiz. İlk günün bir heyecanı var bütün esnafta gözlemlediğim. Bizde de aynı şekilde.
Sabahtan bir iki tane böyle eski toprak vatandaşlardan gelen oldu güneyden. E, gençler de gelecektir büyük ihtimalle. Yani kulağıma yabancı konuşmalar gelir. E, bunlar uzun zamandır özlediğimiz şeylerdi. Bakalım.
Bizim için çok olumlu bir şey. Karşı taraftaki Rum komşularımızın buraya gelmesi bizim için olumlu. Bizim oraya gidip oralarını ziyaret etmemiz çok olumlu. İnşallah bu salgın dönemi geçer ve o karşılıklı geçişler başlar tekrardan. Bir nefes alabilir e, şeyde e, Güzelyurt esnafı ve diğer bölge esnafları da. Yani ben olumlu bakıyorum buna. Karşılıklı geçişlerin başlamasını bekliyorduk.
Her şey güzel olacağına inanıyorum. Çünkü bu günleri bekliyorduk. Ticaretin şeysi olmaz, paranın da şeysi olmaz. Ama bu güveniyorum ve inanıyorum ki bizler için çok güzel olacak. İyi alınmış bir karardır.
Sağlık Teknik Komitesi'nin epidemiyolojik durum değerlendirmesine göre Güney Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şu anda seviye iki yani turuncu olarak belirledi ve geçişlerde yedi günlük negatif antijen veya P C R testi aranıyor. Ancak iki liderin vardığı anlaşma uyarınca Sağlık Teknik Komitesi epidemiyolojik durumu haftalık olarak değerlendirecek ve geçiş noktalarında hangi seviyenin uygulanacağına karar verecek.